Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle Ramazan ayımız mübarek olsun. Bugün sahur için öyle pratik, öyle lezzetli bir börek hazırladım ki göçmenlerin meşhur dızmanasını yaptım. Oklavaya, merdaneye gerek kalmadan şekil verip buzdolabına kaldırın, sahurda çıkarıp pişirin. Böyle sıcak sıcak afiyetle yiyin. Çok güzel bir tarif. O zaman buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Karıştırma kabımıza 1,5 su bardağı süt ekleyelim. Bu tarifi ister tamamen sütlü, isterseniz suyla da yapabilirsiniz. Ben 1,5 su bardağı süt, 1 su bardağı su ekledim. Sütüm soğuktu, suyu sıcak olarak ekledim. O şekilde ikisini ılık dengelemiş oldum. Üzerine 2 yemek kaşığı şeker, 1 paket instant maya ekleyip önce mayamızı aktifleştirelim. Biraz karıştırdıktan sonra üzerine 6,5 su bardağı un ekleyelim ve 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Yani hamurunda yağ, yumurta, ekstra hiçbir şey yok. O kadar lezzetli oluyor ki pamuk gibi yumuşacık. Bu tarifi zaten daha önce de sizlerle paylaşmıştım. Ele yapışan yumuşak bir hamur hazırlarsak sonucu çok daha iyi olacaktır. Evet, hamurumuz hazır. Hemen kabımıza alalım. İsterseniz hamurunuzu hazırlayıp hava almayacak bir kapta buzdolabında mayalandırabilirsiniz. Akşamdan yapın kahvaltıya veya akşamdan yapın sahurda pişirebilirsiniz. Hamurumuz hazır. Hamurun streçe yapışmaması için sprey yağdanlığımızla birkaç sefer sıkalım ve üzerine streçle kapatalım. Hamurun mayalanma süresi ortamın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Hamurumuz 2 katına çıktı mı mayalanması tamam demektir. Yaklaşık 50 dakikanın sonunda hamurumuz maşallah çok güzel kabarmış. Böyle puf puf kabarmış. Bakar mısınız? Hemen üzerinin streçini açalım. Bakın yağ sıktığımız için kesinlikle yapışmıyor. Evet, gerçekten muhteşem bir hamur. Mayalı hamurların piştikten sonra maya kokmaması için hamurun havasını, böyle mayasını iyice alalım. Bu oldukça önemli. Aksi takdirde ne yaparsanız yapın mutlaka bir böyle maya kokusu olacaktır. Evet, hamurumuzu hemen tezgahımıza aldık. Tekrar bir güzel yuvarlayalım.
Hamuru güzelce toparladıktan sonra 4 eşit parçaya bölüp ve bezeler hazırlayalım. Bezelerimizin yine pürüzsüz olması oldukça önemli. Dızmanayı peynirli yapmak isterseniz bezeyi biraz açmanız lazım. Daha sonra arasına peynir koyup böyle rulo olarak sarabilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi ben bugün sade olarak hazırlayacağım. Şimdi uzunlamasına yuvarlayalım. Bezelerimizi yuvarlarken tezgaha yapışmaması için ara ara hafifçe un serpiştirelim. Evet, iki tanesini böyle uzunlamasına rulo olarak yuvarladık. Yuvarladığımız hamurumuzu iki parmak kalınlığında keselim. Görmüş olduğunuz gibi şekil vermesi de inanılmaz kolay. Yani bu şekilde hazırlayın, tepsiye koyun ve buzdolabına kaldırın. Yuvarlak bir tepsi kullanacağım. Tepsimizin her tarafını güzelce yağlayalım. Bu arada bu sprey yağdanlıktan çok memnunum. Evet, kesmiş olduğumuz parçaları tepsimize dizelim. Genelde yan şekilde dizilir ama ben böyle çiçek şeklinde dizmeyi tercih ediyorum. Çok daha güzel görünüyor özellikle piştikten sonra. Kesmiş olduğumuz parçaları tepsiye alırken üst kısmı yana gelecek şekilde alalım. Şekilde göründüğü gibi. Bir de peynirli yapmak isteyenler için isterseniz böyle böldükten sonra arasına peynir koyup yuvarlayıp o şekilde de yapabilirsiniz. Çünkü dızmananın birçok çeşidi var. Yani hangisini isterseniz tercih sizin. Evet, geriye kalan hamurlarımızı tekrar dizelim. Kesmiş olduğumuz hamurlar bitinceye kadar bu şekilde sırasıyla dizelim. Hemen bunu da belirteyim. Yuvarlak bir tepsiniz yoksa istediğiniz tepside yapabilirsiniz. Eminim çünkü sorulacak, hani illaki yuvarlak tepsi mi olmak zorunda. Evet, güzelce şekil verdik. Şimdi önemli bir aşamaya geçelim. 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ 3 parmağımızı batırıp bu şekilde yapmış olduğumuz, kesmiş olduğumuz hamurlarımızın üzerine parmak izlerimizi çıkaralım. Dızmananın özelliği bu. Evet, hepsini hazırladık. Şimdi tepsi mayası verme zamanı. Tepsi mayası da oldukça önemli.
Buzdolabına kaldırmak isterseniz üzerine güzelce streçle kapatıp kaldırabilirsiniz. Tepsi mayası alırken biz de hemen sosumuzu hazırlayalım. Sosumuzu bugün haşhaşlı olarak hazırlayacağız. Çok lezzetli oluyor. 3-4 yemek kaşığı haşhaş, üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ. Haşhaşım biraz kuru olduğu için şimdi önce güzelce açalım. Tabii kullanacağınız haşhaş daha sıvı bir haşhaşsa bu işleme gerek yok. Direkt bütün malzemeleri ilave edebilirsiniz. Üzerine 1 su bardağı yoğurt ekleyelim. Mümkünse ev yoğurdu, böyle kaymaklı olanından kullanmanızı tavsiye ederim. Son olarak 2 tane yumurtamızı kırdık mı tamamdır. Şimdi bu malzemelerimizi güzelce çırpalım. Dızmananın orijinal malzemesi kaymak. Daha önceki tarifte kaymaklı yapmıştım ama bugün biraz daha ekonomik olsun istedim. Evet, sosumuz hazır. Hemen tepsimizi bir kontrol edelim. Çok güzel mayalanmış. Bakar mısınız? Böyle pamuk bir görüntüsü var. Hemen bunu da belirtmek istiyorum. Sizler buzdolabına kaldırdıysanız çıkarıp böyle oda ısısına getirdikten sonra sosunu üzerine gezdirin ve öyle fırına atın. Şimdi hazırlamış olduğumuz sosu böreğimizin her tarafına gelecek şekilde gezdirelim. Haşhaşlı tarif sevmeyenler sosuna haşhaş ilave etmeden diğer malzemeleri kullanarak da hazırlayabilirler. Bir kaşık veya bir fırça yardımıyla sosu hamurun her tarafına güzelce sürelim. Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırının alt rafında pişmeye gönderelim. Mutlaka alt rafında pişirin. Aksi takdirde üzeri kızaracak, altı hamur kalacaktır. Evet, dızmanamız bir 25-30 dakikanın sonunda pişti ve üzeri inanılmaz güzel kızardı. Hemen sıcak sıcak servis yapalım. İlk sıcağı çıktıktan sonra servis yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi o kadar kolay, o kadar bereketli, az malzemeli ve gerçekten nefis bir tarif. Ramazan'da mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, hemen bir tane çıkardım. O böldüğümüz hamurları çıkarınca çok güzel şekil çıkıyor. Yani birbirine yapışmamış oluyor. Yumuşacık, pamuk gibi oldukça lezzetli oldu. Bu güzel börekten bir tane daha alıp sizlere yakından göstermek istiyorum. Yumuşacık dokusu. Üzeri çok güzel kızarmış. Altı da görmüş olduğunuz gibi gayet güzel kızarmış. Bunun için lütfen fırının alt rafında pişirin ki altı da gayet güzel pişsin. Hemen bir tane daha bölmek istiyorum. Az malzemeli, her evde bulunan malzemelerle Çok nefis, çok bereketli, oldukça da kolay bir tarif. Bu tarifi denemeyen kalmasın. İster haşhaşlı, isterseniz sade olarak yapabilirsiniz veya içine peynir de doldurabilirsiniz. Haşhaşlı dızmanayı hemen ilk sahurda yapın diye bir gün önceden yaptım. Şimdi çayla birlikte afiyetle yedik. Geriye kalanını hemen saklama kabına alıp dondurucuya kaldıracağım. Daha önce dızmanayı kaldırmamıştım. Bakalım sonuç nasıl olacak? Yedikten sonra mutlaka yorum kısmında belirtirim. Bugün de sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Dızmanayı sizler nasıl yaparsınız? Püf noktalarınız nelerdir? Ramazan boyunca sizler için çok güzel tarifler hazırlamayı düşünüyorum. Ekonomik ve pratik, tabii ki çok lezzetli. Takipte kalın. Kanalımda Ramazan için daha önce yapmış olduğum birçok tarif bulabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan hemen ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.